Selamlar arkadaşlar, ben Murat. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi yepyeni ve upuzun bir seriye başlıyoruz. Marvel Spider-Man bölümüyle karşınızdayım. İlk bölümü gerçekten manyak bir seri olacak diye düşünüyorum. Bu oyun zaten başlı başına manyak bir oyun. Direkt şöyle başlayalım. Nasıl olsun? Ee, şimdi arkadaş canlısı, arkadaş canlısı var. Bunlar kolaylar muhtemelen. Şu Amazing'de He, bu Amazing şey orta mod. Tamam ya, orta olsun yani. Pussy modda da oynamıyorum. <laughs> Neyse tamam. Ve başlıyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım yalnız. Bunu sırf videosunu çekmek için hiç oynamadım bu oyunu. Bu oyun PlayStation Plus'a gelmişti oyun kataloğuna. Zaten birçok oyunu oradan oynuyorum. Bu oyunla Miles Morales de orada vardı ama videosu çekmek için oynamamıştım. Çok heyecanlıyım, bakalım nasıl bu oyun. Muhteşem gözüküyor yani videolarını falan. Spoiler yememek için çok videolarını izlemedim ama biraz oynanış videosunu izledim. Haydi bakayım örümceğimiz. Muhtemelen dönüştükten sonra başlayacak yani. Şu dönüşme evrelerini falan görmeyeceğiz biz muhtemelen. Burada fotoğrafları var. Şuraları atlamak istiyorum ama izleyeceğiz artık, ne yapalım. Ve evet, dönüşmüş. Biz dönüştükten sonrasını oynayacağız. Zaten böyle olması biraz daha iyi galiba. Hikaye çok uzun olur yoksa. Secrets. Enerji barlar falan var. Ve maske. Aha. Fisk. Wilson Fisk var. Wilson Fisk'le mi kapışacağız? Rhino var. Mesaj geldi.
All units, level four mobilization. Location, Fisk Tower.
Fisk.
Fisk Kulesi'ne gidiyoruz. Haydi bakayım. Bu da böyle muhtemelen Last of Us gibi bir seri olacak arkadaşlar. Yarım saatlik veya kırk dakikalık bölümler e, süresinde olacak.
Haydi bakayım. Şu şekle bak ya. Aha. Faturalarını öde falan yazıyordu.
SWAT is ten eighty-four at Fisk Tower. All units stand by. Warrant is en route.
Aha, çıktık dışarı. Kontrol ne zaman verecek? Muhtemelen şimdi. Ve R iki ile tamam. Anladım. R iki ile böyle süzülebiliyoruz. O çok iyi. Yanlışlıkla bir şey bastım bu arada. Ama bir daha yapab- nasıl yapacağım bilmiyorum. Heh. Evet, bunu havada kendimizi ıslat ıslatıyoruz ne ya?
Captain Watanabe.
Did you take him down yet?
Hızlandırıyoruz.
No, we're at Fisk Tower, but still waiting on the warrant.
Yuri Watanabe. Woo!
Mind if I join in on the fun?
<laughs> Çok iyi yalnız.
You know how his lawyers are. This one needs to go by the book.
Müthiş oynaması.
Come on, Yuri. I've been waiting eight years for this.
You really want to help? Head to Times Square.
Uçuyorum.
Sounds like his guys are trying to keep my backup from reaching the scene.
Aha, dur dur dur. Hızımızı kaybettik.
You got it. Almost there.
Şöyle. Böyle sanki yere biraz kendimizi bırakınca daha hızlı gidiyoruz. Şöyle biraz salınca. Vallahi bu helikopteri takip etmem gerekiyor galiba. Şu sarı yere gideceğiz. Yani öyle düşünüyorum.
Uh, hello?
Parker, where are you?
Work.
We must run through the demonstration at least once before the grant committee arrives.
Uh, yes. Sorry. Yes. Dealing with a personal issue. I'll be in soon. Promise. Uh, better wrap this up quick, then get to my real job.
Çok eğlenceli yalnız ya. Yani sırf böyle şehirde süzülmek için bile oynanır şu oyun.
Looks like Yuri called in the cavalry.
Polisler falan geliyor. Burada olaylar olmuş. Aha. Bunlar kim?
We need more backup!
Oo, polisleri taramış bunlar.
ten thirty-two, Times Square. Officers under fire.
Galiba bunları biz döveceğiz.
Bring in the hammer.
Hammer'ı getirin diyor. Çekici getirin diyor. Çekiç ne? Aha, hammer bu herhalde. Tır. Ayı patlayacak. Oy.
Böyle adamlara karşı yani polisler mi çağırır? İnsan ve askerleri falan orduyu çağırır yani. Böyle adamlarla polis mi kapışır ya? Saçmalık.
Morning, guys. Who's ready for their hot, fresh cup of bodily harm?
Şimdi strike. He, kare ile falan anladım. Dodge'layabiliyoruz. He, tamam lan. Full dodge. Oy. Combo öğrendim he.
Gotta warn you, I'm feeling punchy today.
Uy, manyak dövüyorum lan. Şuna bak. Uy, şey fırlattım. Ama yanıyoruz burada. Adamı duvara yapıştırdık.
This doesn't look good.
Uy, yendik. Çok iyi dövüş şeylere.
Somebody just shoot him!
Oo, böyle. R bire basınca ne oluyor? Ee, hiçbir şey olmuyor. Dolandırıldım.
Man, Fisk has a lot of guys on his payroll.
Spider-Man, what's your status?
Almost done here. You?
We're about to go in!
Be there soon. Can't wait to see Willie's face when you slap the cuffs on him.
Yuri Watanabe. Şöyle dövelim bunu da. Üf. Uy, manyak öldürdük he. Bu ne? L bir R bir.
Okay, Yuri, all done. What's happening?
L bir R bir ile bir şey gösteriyordu ya. Birazdan deneyeceğim onu.
Yuri? Yuri!
Yuri. Yuri'ye bir şey olmuş. Yine süzülüyoruz, harika. Tamam, biliyorum süzülmeyi kanka.
I knew Fisk wouldn't go quietly.
Polis arabalarına hızlı gitmem lazım. Aha, Fisk Tower. Fisk Kulesi'ne geldik. Zaten oyunun başında bizi telefonla arayan da Fisk Kulesi falan bir şeylerdi orada.
Get more backup and lock down the airspace.
Ha, Yuri burada.
Yuri, you okay?
If he makes it out of that building, we're gonna lose him.
I'm gonna go, uh...
Do your thing.
Yes! Ace the day, Willie.
Düşünceni yap diyor. Yani saldıracağız bunlara. Şu an kontrol bende değil bu arada.
Heads up! Hey, where you going?
Hoppala. Gel bakayım.
Dead!
I'll clear a path. Follow me.
Get out of here, Spider-Man. We got this.
Oy. Sen gel bakayım. Aha, L bir R bir. Fokus. He, fokus barda olduğunda sen insanlara daha fazla hasar verirsin diyor ve fokus barda adamlara vuruş katı oluyormuş, tamam. He, hava saldırıları yaptığımızda ekstra kazanıyormuş.
Sorry to break it to you, but you do not got this, buddy.
Şimdi mesela bunu atsam ben. Air Launch. Hava saldırısı.
Oh, thanks for the confidence boost, guys. I guess this is what they call a hostile work.
Sen şunu al bakayım. Hop. Dodge Master. Öf. Hey. Bak bak bak. Focus bar doldu. Focus bar doldu. Ben focus bar'ı nasıl kullanacağım? Sen gel bakayım buraya. Adamı yere yapıştırdım. Ve bu da gitti. Oo. He, focus bar'ı canımızı arttırmak için kullanabiliyormuş. Süper. Oo, tamam lan. Bu, bu focus bar güzelmiş. Şu alt tuşuna bastığımızda focus bar can dolduruyor.
Gotta take those shooters out.
Oo. L iki R iki. L iki R iki ile böyle swing yapabiliyoruz hızlı. Hava saldırısı. Adamı duvara yapıştırdım. Sen gel bakayım şöyle. Sen de yapış. Şu şey çok iyi ya.
I think that's all of them.
Vuruyorsunuz kare kare yuvarlakla adamın altına sürünüyor.
Come on, come on!
O bayağı iyiymiş. Bir de bu Last of Us tabii çok güzel bir oyun ama biraz hikayesi yavaş iler- ilerliyordu.
They shut the elevators down! Take the stairs!
Bu Spider-Man devamlı böyle çatışması hikayesi var.
I prefer a more direct approach.
O yüzden videoların daha heyecanlı olacağını düşünüyorum yani siz izleyenler açısından. Şimdi ne yapıyoruz?
Spider-Man, status.
Uy, sürüneceğiz.
Heading to the upper floors and hoping nobody turns on the elevators.
Koş bakayım.
Our choppers are taking fire.
R iki ile koşuyor.
Looks like Fisk has armed men on every floor.
Üçgenmiş, tamam. X sanıyordum.
He's desperate.
And he's hitting us with everything he's got.
I have to find him and end this.
Şimdi bizim nereden gitmemiz gerekiyor? Buradan.
Not yet. We just picked up chatter. They're wiping all their data servers. We need that evidence if we want to put him away for good.
Okay, server room it is.
Buradan mıdır? Vatana be. Evet, buradan.
Call from May.
Üçgen.
Better answer.
Hostiles, next floor up!
Uh, hi, Aunt May.
Of, Aunt May sen de arayıp arayıp durma ya.
Watching a superhero movie. What's up?
He, şey diye.
I just wanted to make sure we're still on for dinner tomorrow.
Arkadaki sesler ne diyor teyzesi. Bu da süper kahraman filmi izleniyor ama süper
Uh, listen, I gotta go.
Well, okay.
kahraman kendisi bu aslında.
Love you.
Love you too.
Sen de şöyle git bakayım. Focus bar doldu. Tamam. Finish'im yapabiliyormuş.
Hold him so he can't jump around. How exactly do you think this ends well for you?
Oy, finish'im. Direkt böyle finish'im atabiliyoruz. Süper.
On to the next one. Regret your life choices yet?
Üf. Full finish'imle yalnız. Dövüş bakayım şöyle. Bir tek bu mu kaldı? Sen de gel bakayım şöyle. Ha, sen de öyle ama artık. Heh. Yere yapıştırdık adamı.
I gotta find that server room before there's no evidence left.
Nereden gitmemiz gerekiyor? Buradan.
If I go in this way, they'll destroy all the evidence.
Süper. Kapıyı aç.
I should look for a sneaky way in.
Hmm, böyle scanleyebiliyoruz düşmanlara. R üç ile. Tamam, bu güzel.
There we go.
Nereden? Buradan.
Huh, it's like my own private ventrance.
Anladım. Çok iyi gidiyoruz yalnız ya. Çok heyecanlı oyun. Çok güzel.
Fisk may be a dirty criminal, but he has remarkably clean air vents.
Bir de bu oyun şeyde çıktı şimdi.
Hurry up. Boss wants everything erased.
Bilgisayara da çıktı.
Can't make it delete any faster.
Oo, böyle tek down atabiliyoruz. Süper.
They're so cute when they're oblivious.
Vay.
Halfway there.
Bu iyiymiş.
Need another minute or two.
Adamı aşağıdan çektik, duvara yapıştırdık, direkt öldü.
Is this tech support?
Buradan ineceğiz şimdi.
I forgot my password.
Don't let him near the console!
Hey hey hey.
Hold him back!
Warning. Full deletion imminent.
Stall him! The system's still purging!
And I thought the I T guys at my last job were rude.
Manyak savaşıyorum ama ha.
I'm gonna blow your brains out!
Sen de öl artık ya. Heh.
Gotta access that console before everything's gone.
Malzeme burada. Ne var?
Let's see just how good their security is.
Bilgisayar.
Aw, oh, you guys forgot the latest kernel patch.
Aha, Fisk. Tipe bak. Seni de döveceğim lan.
Says the guy frantically erasing his search history.
Kesin bunda boss fight vardır. Göreceğiz o zaman, görüşeceğiz.
True, but that's part of my charm, isn't it?
Haydi bakayım. Oo. Kareye basılı tuttuğumuzda air launch yapabiliyoruz. Çok iyi.
Well, there was that time I took down a pompous, overstuffed crime lord before breakfast.
Çok iyiymiş ha air launch.
Me, the scum I kept in check will run rampant, and it'll be your fault.
Been a long, tough road, Fisk. Almost sad to see it end.
Mere prelude.
Well, get ready for the main event.
Tamam, başardık. Haydi bakalım.
Yuri, an explosion just...
Şimdi buraya gidiyoruz.
I saw it. Fisk could have the whole place wired. I'm sending in a bomb unit.
Burada yine en sevdiğimiz düşmanlarımız bizi karşılıyor.
I'll make sure no one gets in their way.
Hop.
Kill him or the boss will kill us!
Sen de öl. Seni de şöyle öldürelim. Sıra sende.
I think that's all of them.
Onu da yere yapıştırdık. Tamamdır. Nereye gitmemiz gerekiyor? Buraya. Haydi bakayım. Oy, bu sefer şeyler var. Ama bunlar bizden galiba, evet.
Hey guys, I guess bombs are part of Willie's getaway plan.
Tamamdır ya, bizden sorun yok. Bizden olmasaydı bunlar bayağı zorlardı.
You go after them. We'll look for the bombs.
Bombalar falan filan diyor. Oo, burada şey var.
Everyone clear out! Evacuate the building!
Birisi var. Oy, çıkardık.
I heard more people back that way. I'll find them.
Spider-Man!
Aha.
Move!
Burada birini kurtaracağız.
I'll lift it. When you're free, get out fast.
Geldim geldim.
If you can walk, help the injured. Got it?
Hadi bakayım. Başardık. Of, şu kaslara bak. İttir Spidey. Üf. Helal lan. Spiderman. <laughs>
Okay, Willie. Coming your way.
Spider-Man, it's Yuri.
How we doing, Captain?
Could be better. Our choppers took a beating. We just had to ground our last one. If Fisk calls in a chopper, we have no one to stop it from landing.
Şimdi nereden gidiyoruz? Yukarıdan.
And no one to chase him if he flies away.
Why do I get the feeling that's what he was planning all along?
Because he probably was. Damn.
Haydi bakalım.
Yuri, get E M Ts up here, fast!
We're trying.
Nasıl hızlı koşuyoruz biz? Hızlı koşmayı tam çözemedim ama çözerim. Aha. Bozuka getirmiş herif.
Incoming!
Dojladım. Sen bittin kanka. Sen ciddi anlamda bittin. O bazukayı yediririm ben sana. Havada strike'lıyım bir de.
That's enough out of you. More rockets? A little excessive, don't you think?
Sen de şunu al. Hop hop. Hoppala.
What? Is it National Rocket Day or something?
Aha. Hala roket atıyorlar. Karşıda da var. Var ya bak. Seni öldürürüm. Tokat manyağı yaparım seni. Yapış sen, sen de yere. Haydi bakayım.
Man, how'd the bomb squad guys get through this?
Ha, tamam, böyle parkur yapabiliyormuşuz. İyiymiş ha. Nereden gideceğiz? Burada mı? Aynen öyle.
Settle down. I've got enough for everybody.
Hello. Şimdi sıra sende bakayım. Hoppala. Havada şöyle strikelayacağım. Biraz canım azaldı.
Okay, room is clear. Bomb squad must be somewhere ahead. Hope they're okay.
Ama nasıl hızlı koşuyoruz ya? Ha böyle. Tamamdır. Şimdi çözdüm. Üçgenle. Aha, bizim herifler yine burada.
You guys all right?
Tamam ya, bunlar bizden.
We were just about to call for backup.
I think I'm...
Mı?
The way. We'll be right behind
Backup getirin kardeşim.
Heads up, boss.
Ne? Hainler. Yakaladık, yakaladık patron diyor. Bunların patronu kesin Fisk. Oğlum siz bittiniz ha. Siz cidden bittiniz bak. Tamamdır. Şimdi bunun altından geçip böyle mi vuruyoruz?
So you guys were in bed with Fisk all along? Oh no, I'll never get that image out of my head.
Şöyle seni havada strike'layayım.
So your plan didn't work. On to plan B, getting kicked in the face.
Kendi arkadaşını taradı. Havada strike. Of, bildiğin yere inmeden adam dövdüm. Sana şöyle şey yapalım. Öf, manyak.
Hey, Yuri.
Evet, bitti galiba bunlar.
Looks like some of your guys were on Fisk's payroll. Good news is, they were Willie's last line of defense. I'm right outside his office.
Nereden gideceğiz?
Take him down, now.
With pleasure.
Fisk'i mi döveceğiz? Yani daha ilk bölümden de boss fight gelirse yani biraz fazla olur sanki. Sony.
Yapma bunu bize Sony. Burası Fisk'in mekanı diyebiliyorum ben. Ve Fisk de orada, burada zaten. Kesin boss fight var, var ya. Şunun tipe baksana sen, iki yüz üç yüz kilo vardır bu.
Writing your memoirs? Don't forget the hyphen between spider and man.
I won't be long.
Hadi bakayım, gel bakayım bir dövüşelim seninle.
I'm surprised you made it this far. But your foolishness ends now.
Ne oluyor? Aha, kendine kafes yaptırmış.
Uh, you do know I can still see you, right?
Eight years of this insolence.
Aha, şuna bak. Adam silah getirtmiş.
Oh, for me? You shouldn't have! Gotta wait for an opening.
Oy, ben bunu nasıl döveceğim?
It's reloading.
R bir. Ha böyle. Tamam ya, ben bunları birbirine vurdururum.
Okay, now!
Bırak bırak bırak. Oy. Ha, L bir R bir. Okey. Ama ölüyor.
Now's my chance.
Şimdi sen gel. Tamam, bir tanesini attık. Sen de gel. Biri daha gitti. Süper. Uy.
How is this happening?
İki taneymiş zaten. Ben dört tane sanıyordum.
What's wrong, Willie? You seem angry.
I will destroy you!
Seni öldüreceğim diyor. Oha.
Take your best shot.
Bırak ulan. Ayı. Hadi bakayım.
That gave me an opening.
Şimdi sana şöyle biraz vuralım. Kaç kaç kaç.
You die as uselessly as you live!
Take your best shot.
Ne yapıyorsun lan? Yürü gelme. Strike. Oy, iyi koy, iyi koyuyor bu, bu iyi koyuyor. Aha. Ah, bitti şeyimiz. O atamıyoruz. Ha, strike zamanı. Bir daha strike zamanı. Aha. Bizi yakaladı. Bırak ulan beni. Ben Spider-Man'im.
You are everything that's wrong with this city!
Huh. I was gonna say the same to you.
You know what to do, men!
Acaba altyazıları açsak mı ya? Bir dakika. Ee, settings aynen. Audio Visual Accessibility. Ee, şimdi oldu mu? Hem bununla kapışacağız hem adamlarıyla mı kapışacağız yani? Yok artık.
You fool! Free to fight, don't... I don't want excuses!
İlk önce adamları öldürmeyi düşünüyorum ben. Focus bar full.
What do I pay you for?
Okey. Önce adamları, bunlar çok sıkıntı çıkarır bize.
You're out of your depth! No! I can handle myself! Imbecile!
Bırak lan beni.
I can this! You where are the reinforcements?
Tamamdır. Adamları aradan çıkardık. Uy. Şimdi strike zamanı. Oy, yakaladı. Bırak lan.
You're losing, Willie.
I haven't even started trying!
Strike zamanı. Bir daha strike zamanı. Focus bar. Hadi bakayım. Üf. Biraz can lazım. Strike zamanı. Bırak beni. Strike. Aha. Yakaladı bizi yine ya. Bırak. Ama yeri kırdı şerefsiz. Sen bittin ola. Hadi. Üü. Çok iyi yalnız oyun kontrolleri. Sen kimi aşağı atıyorsun? Ben Spidey. Strike. Güm. Kare, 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 kare. Yumruk. Geber ulan. Üf, çok iyiymiş yalnız. İlk bölümden bu kadar iyi olmasını beklemiyordum ha.
So, kiss now?
Bir de oyun çıkalı beş yıl olmak üzere, beş yıllık bir oyun yani.
Yeah, maybe later.
Bu kadar güzel arkadaşlar.
dört yıldan fazla oldu oyun çıkalı. Vay be. Aferin lan Sony. Sony harbiden iyi oyunlar yapıyor yalnız. Gerçekten çok çok iyi oyunlar yapıyor. Last of Us çektim. Bu Marvel Spider-Man, Spider-Man Miles Morales. Bunların hepsi Sony'nin kendi oyunları. Gerçekten çok inanılmaz oyunlar. Sony gerçekten hakkıyla yapıyor bu oyunları. Para harcıyor yani, bütçe veriliyor. Yalnız biz Fisk'i öldürememişiz ya, yakalanmış bu. Zaten bu nasıl ölecek?
Finally off to Rikers, huh? You know, I think you've got more enemies in there than I do.
If you think this will be more than a minor inconvenience...
Well, gotta go. Hey, good
Bu arada altyazılar açılmamış ya. Ben altyazıları açılmasını istiyorum. Hayır bu değil. Settings. Seste mi acaba? Heh tamam. Altyazıları açtık şimdi.
luck, Willie. <laughs> I have a feeling you're gonna need it.
Idiot! I'm the one who kept order in this city!
Heh yes.
One month! In one month you wish you had me back!
Bir ay içinde geleceğim diyor. Bir ay içinde tekrar geleceğim diyor.
The Kingpin is heading to prison.
Sen bir ay gelene kadar zaten.
End of an era. I feel like I should celebrate.
Evet, ilk bölümümüzü tamamladık.
Maybe take a vacation.
Complete. Yes. Evet arkadaşlar, bu bölümümüz bu şekilde olsun. Diğer bölümde farklı bir level'ı, farklı bir bölümü oynayacağız. Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Ben gerçekten çok eğlendim. Spider-Man gerçekten müthiş bir oyunmuş. Yani bu böyleyse Miles Morales'i düşünemiyorum. Miles Morales bir de daha sonradan çıkmış ve daha şey bir oyun. Yeni bir oyun. Ee, daha grafikleri iyi, daha oynamış, oynama yetenekleri falan daha iyi. O yüzden daha fazla e, Spider-Man gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. yüz abonelik hedefimize doğru yavaş yavaş ilerli-, ilerliyoruz. Yarısından fazlasını aştık. Şu anda ben bu videoyu çekerken elli yedi aboneyim. Daha fazla da uzatmıyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.